Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün taş kadayıf yapacağım. Bunun içinde 3 bardak irmik, 3 bardak un, yarım yaş maya, bir tane kabartma tozu, bir kaşık tuz, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker. Alabildiği kadar da kıvamına uygun gördüğüm şekilde o kadar da un koyuyorum arkadaşlar. Şimdi mayalanmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Burada da şerbetim kaynıyor. Şerbetimin içinde 4 bardak şeker, 5 bardak su var. 2 parça da limon attım. Bunların kaynamasını, kıvamlanmasını bekliyorum arkadaşlar. Bunu biraz daha 5 dakika daha kaynatayım. Soğumaya alacağım. Arkadaşlar kıvamı, taş kadayıfın hamurunun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Bunu artık dökeceğim. Bu aparatın içine döküp tavamın ısınmasını bekliyorum. Arkadaşlar tavam ısındı. Arkadaşlar tavam kızdı. Şimdi bu şekilde döküyorum.
Hemen göz göz oluyor. Bakın arkadaşlar, bu şekilde göz göz oluyor arkadaşlar. Bunlar da oldu.
Bazıları çok yayılıyor, bazıları toplu duruyor. Ben de anlamadım bu işi. Arkadaşlar göz göz oluyor. Bunları şerbetin içine attıktan sonra üstüne ceviz serpeceğim. Aralarına koymayacağım.
Başına çamış.
Arkadaşlar bu şekilde yumurtaları kızartıyorum.
Yazma.
Bu şekilde kızartıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şerbetinden çıkarttım. Aralarına ceviz koydum, bu şekilde bıraktım arkadaşlar. Burada gidiyor arkadaşlar. Burada da daha yapacaklarım var. Arkadaşlar tatlımı bitirdim. Bu şekilde cevizledim. Böyle yaptım arkadaşlar. İftara yetiştirdim bile. Geç başlamıştım ama iftarı da yetiştirdim. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.